Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Bugün FNAF 1 oynayacağız.
FNAF 1.
Bugün yanımda Ömer var. Nasılsın?
İyiyim. Gece 3 oynayacağız. Bence çok zor olacak.
Arkadaşlar benim korkum Bonnie değil, Chica değil, Foxy değil. Foxy zaten direkt kapıyı kapadığında şey yapıyor. Yani vuruyor ama bir şey yapmıyor. Benim korkum Freddy.
Freddy.
Ya çok değişik geliyor ya.
Bir anda kapıya oluyor. Neyse hadi başlayalım.
Başla, bugün yanıma birisini aldım. Haberiniz olsun. Şimdi başlayacağız. Abi biraz korkuyorum. Şimdi.
Bakalım hangilerine var.
Abi sen konuş.
Foxy yok.
Foxy burada oğlum.
Foxy orada mı?
Hı, İçeride.
Bir bakayım.
Saat 1'de başlıyor.
12'de de başlıyor. Bir anda Freddy kapının önüne spawn oluyor.
Hello, hello. Hey, you're doing great.
Aa,
Abi sen konuş. Sen hiç bırakma telefonu.
Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now.
bunun konuşması bittiği an başlıyor çünkü.
I'm not implying that they died.
%95.
Şöyle kenara çekelim, siz rahat görün.
That's not what I meant.
Şöyle altı alacağım.
Anyway, I better not take up too much of your time. Things are getting real tonight.
Arkadaşlar şunu şöyle şey kırmızının üstüne koyacağım.
Hey, listen, I had an idea.
Yani tamam durmuyormuş.
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
Haberiniz olsun.
You know, go limp.
Kapıların önüne arada bak çünkü bir anda Golden diyorum.
Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty
Freddy gelebiliyor.
Evet arkadaşlar Freddy çok değil.
costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Yani arkadaşlar bu... Oo, Chica gitmiş. Chica nerede?
I wonder how that would work.
Chica burada da olabilir.
Chica burada. Tamam,
Yeah, never mind.
Chica burada.
Chica burada.
Scratch that.
Bonnie daha yerinde değil mi?
Best just not to get caught.
Evet. Bonnie daha yerinde. Bonnie biraz sakin yerinde.
Okay, I'll leave you to it.
Freddy.
See you on the flip side.
Arkadaşlar bu oyunda amaç yani sadece Foxy'ye bakacaksın. Ondan sonra bir kapılara bakacaksınız. Yani oyun amacı ve bak başladı.
Baksana.
Yani bir Foxy'ye bakacaksınız.
Şarjımız 86.
İyi tamam, Freddy burada.
Ve çoğu kişi yok. Freddy nerede? Freddy duruyor.
Chica nerede?
Chica nerede? Chica nerede? Chica Chica Chica. Chica nerede?
Ne oraya gittin lan sen? Az önce buradaydın. Çok...
Kamera gitti an koşabilir. Aha burada.
Yok oğlum, buradan geliyor.
Cam 2 1C'ye bak. Nerede?
Arkadaşlar galiba yine şey mi gitti acaba?
Mutfakta bence.
Bence yine mutfağa gitti ama. Saat 1, evet başladık. Arkadaşlar çok kötü başladım.
78.
8.
Daha kapılara bile örtmedik bakalım. Bonnie ile Freddy daha duruyor.
Ha Chica tamam. Sen burada dur yavrum.
Chica vuruyor. Başka kimse yok zaten. Bir de Foxy var. Foxy yok daha ortalıkta.
Bonnie sen bugün biraz sakin ol lütfen. Gel.
Bonnie ile Freddy hariç öbürleri kolay.
Evet. Bir daha bak Murat kameralara. Freddy ile Foxy nerede? Bonnie ile şey burada.
Chica burada. Tamam Chica.
Chica burada. Foxy yok yalnız ortalıklarda.
Arkadaşlar ben Chica... Allah bir şey diyecektim ama Chica ile alakalı vazgeçtim.
Merhaba.
Bir de yanında Muhammed de, onu da söylemeyi unuttum.
Şimdi geldi.
<laughs>
Ama gidebilir çünkü bugün hasta.
Biraz dişi ağrıyor.
Bir şeyler içtim. Biraz ağrısı geçti.
Geçmiş olsunlar, bekliyoruz.
Her aboneniz
Galiba evet.
Murat, Foxy mi geliyor acaba?
Chica mutfakta, evet.
Ses geldi.
Chica mutfakta sesi geldi.
galiba
Her abone Muhammed'e bir geçmiş olsun arkadaşlar. Her abone.
6'da
Evet, gece 3'te şu an Muhammed 6'da diyordu.
6'da galiba bitiyor. Ben görmedim de.
Arkadaşlar ben hızlıca bakıyorum çünkü her an Freddy gelebilir.
Şarjımız çok hızlı gidiyor. Ama sadece
Aha! Freddy yürümeye başladı. Freddy yürümeye başladı. Gülme sesi geldi.
Sesi
Freddy gülme sesi.
Murat bir bak nerede?
Freddy bak yok. Oha, hiçbiri yok. Oh.
Freddy kapının önünde olabilir.
Freddy burada. Bonnie nerede?
Freddy kameraya bakıyor.
Bonnie nerede? Bonnie nerede?
Muhammed.
Bonnie nerede? Bonnie nerede? Arkadaşlar hızlıca bakmaya başlıyorum. Her Freddy gördüğünde hareket etmeye başlıyorum. Onu da uyarayım. Yani gülme sesi duyarsanız o bizden değil, Freddy'dendir.
Hızlıca bir sen şeye baksana Murat.
Arkadaşlar
Freddy bak şurada. Bonnie nerede? Bonnie nerede? Bonnie nerede? Ah, Bonnie de burada.
Bonnie geliyor yalnız.
2B'de.
Chica nerede?
Chica mutfaktaydı bak.
cam altıda şey galiba Chica yemek yiyor.
Foxy daha ilk evrede. Dikkat et, Bonnie gelebilir.
Ben ilk kez görüyorum.
Abi 3 olsun şu çok iyi olacak şu an. 3 olsun çok iyi.
Ben bu oyunu ilk kez görüyorum.
Yo arkadaşlar vardı da. Mehmet vardı ama yani bakmıyor pek. Çünkü korku oyunu. Arkadaşlar gülme sesi gelirse Freddy'dendir. Yani biz gülmüyoruz. Ha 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 diye gülmüyoruz.
Aa!
Mehmet az önce yaptı ama. Yani onun gibi ses gelirse yani biz yapmıyoruz. Onu söyleyeyim.
Abi ayak sesi gördüm.
Foxy'ye bakmadık. Ha camış.
Aa, Freddy.
Freddy. Yo hala burada.
Bonnie Bonnie.
Freddy'yi görmedin mi?
O Bonnie lan.
Aa, Freddy'ye çok benziyor.
Aa, Freddy burada oğlum. Freddy burada.
Aa!
Muhammed bizi korkutuyorsun.
Ya. Gerçekten Mehmet lütfen yapma. Hem videodakiler de korkuyor. Lütfen hadi yapma.
Tamam.
Şu an saat 3 ve 47 şarjım var. Süper. 4 olsun süper.
Ama yalnız birazdan kapıları kapatmaya başlayacağız. Tekrar bir bak. Freddy ile Bonnie'ler nerede?
Freddy hala burada. Bonnie burada. Bonnie bile.
Chica.
Chica yok oğlum. Chica yok burada. O manyak mısın? Ödüm koptu. Her dakika ağzına tükürüp sen ne ara geldin? Özür dilerim arkadaşlar.
Korku oyunu olduğu için.
Kork.
Arkadaşlar az önce cam 3'teydi. Ne ara geldiyse.
Ney?
Ben dedim Bonnie bayağı hızlı Foxy gibi. Ama Foxy en hızlılar tabii ki.
Yani Chica nerede bakıyorum şu an.
Arkadaşlar.
Bonnie burada.
Oo, Foxy çok tehlikeli.
Chica yok.
Son evresinde.
Hop. Arkadaşlar görüyor musunuz Chica'yı? Sizi göstermek istiyordum. Bakın kapıda bekliyor.
Tamam. Yalnız öbür tarafa aç artık.
Evet, açabiliriz. Haberiniz olsun.
Freddy nerede?
Freddy burada ya. Sakin Freddy.
O ışıklar gittiğinde geliyor yalnız.
Arkadaş. Yo hayır, güldüğünde geliyor. Ay, dur Chica'ya bakacağım.
Aç.
Chica nerede? Burada mı?
Foxy'ye çok dikkat et.
Chica nerede? Chica.
Foxy'ye dikkat et.
Chica tamam. Burada açabiliriz. Ha.
Foxy.
Foxy son evresinde ya. Arkadaşlar.
Su içmiştim, ondan çıktı.
Evet. Arkadaşlar yani
Kapının önüne bir baksana. Heh.
Abi Bonnie nerede?
şeyinizi bekliyorum. Arkadaşlar. Aa, Freddy yok. Freddy yok. Freddy yok. Freddy yok. Freddy yok.
Abi Freddy yan taraftan geliyor.
Freddy yok. Freddy bu sağ tarafta. Bonnie ile Foxy bu taraftan.
İkisi yan yana olduğu için biraz yakınlar Bonnie'den.
Evet.
Foxy.
Ve saat 5 olsa süper olacak. Lütfen 5 olsun.
Bir baksana.
Yürü git Bonnie ya. Şimdi mi gelme zamanı buldun? Artık Bonnie'den korkmuyorum ya. Bonnie. Aa, Freddy burada.
Çıka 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 çıka.
Ha, Freddy burada. Chica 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 yok. Chica yok. Chica. Chica. Kim geliyor lan? Oğlum, asker yürüyüşüne mi başladınız siz?
Freddy geliyor.
Çat çat diye. Ha, Freddy güler ki. Bakıyorum hemen. Freddy burada, bak gözlerini görüyor musun?
Freddy hala duruyor.
Aha. Kamera gitti.
Herkes yok. Kimse yok.
Bonnie burada. Fox hala son evresinde ve hadi. Chica kapıda.
Oo.
Chica kapıda bekliyor. O yüzden burada.
Murat şarjın 10.
Ve bu tarafı açmam lazım.
Saat 5.
Hayır, saat 5, evet çok iyi. Ve %9 şarjım var. Arkadaşlar jumpscare yerse özür dilerim. Ve Freddy harekete geçti. Çok iyi Freddy. Adamsın.
Soluna bak, soluna bak. Şarjın bayağı azaldı.
Arkadaşlar böyle bakıyorum. Çünkü her an arkadaşlar ben hemen Foxy ayarlıyorum.
Arkadaşlar.
Foxy Bump diye girebilir. O yüzden bakıyorum arada bir.
Tam ölürken saat 6 olabiliyor.
Evet, öyle bir şansımız var. Lütfen de öyle bir şansımız olsun. Lütfen.
Şarjın %4. Son kez bak.
Fox koştu zannettim.
Saat 3. Ay saat 5.
Ya hayır, kapanın.
Bak bir son kez kameraya bak.
Son kez. Arkadaşlar ben kapıları kapatıyorum yallah diye.
Zaten öleceğiz.
Arkadaşlar artık burada bekleyeceğiz.
%1 ve 0. Son kez bir kapıların önüne bak.
Ve hadi hayırlısı.
Oo.
Şimdi Fox, Freddy gelecek.
Ben bakmayacağım.
Abi hayır ya Freddy.
Hadi ama bitmesi lazım. Bir saattir 5 saat.
Fox'unkini görmek istiyorum, merak ediyorum.
Şimdi gözler çıkacak Freddy'nin.
Şurada sağ tarafta arkadaşlar. Arkadaşlar hep bu şansla kurtuluyoruz, haberiniz olsun. Bakın Freddy şuradan geliyor.
Düşünsene Fox.
Foxy gelebilir.
Yok Freddy. Arkadaşlar Freddy'miz hayırlı uğurlu olsun. Ve saat 6.
Freddy geçti.
Dars
Çok iyi, çok iyi arkadaşlar, süper.
jumpscare yemedin.
Evet çok iyi arkadaşlar.
Çok şanslı.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Yoksa biraz daha oynasam çok kötü şeyler olabilir. Onu söyleyeyim. Yani şansıma pek güvenmiyorum. Ve videomuz burada bitiyor. Görüşürüz.